Merhaba, mutfağıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle tam tutan sütlaç tarifimi yapacağız. Şimdi tarifimize başlayalım. İlk olarak yarım su bardağı yıkanmış pirincimizi tencereye alıyoruz. Daha sonra üzerine 2 su bardağı soğuk su ilave ediyoruz. Ocağın altını yakıp kaynamaya bırakalım. Pirinçlerimiz iyice kaynadıktan sonra biraz sulu bırakalım. Suyunu tam çektirmeyin. Pirinçlerin üzerine 1 litre sütü ilave edelim. 1 paket vanilyayı da ilave edip karıştırın. Daha sonra kaynamaya bırakın. Sütü kaynamaya bırakıp nişastalı karışımımı hazırlıyorum. Nişastalı karışım için süt de kullanabilirsiniz. Ancak ben sütlaç için kullandığım sütün kutusunu atmayıp içerisine biraz su koyup çalkaladım ve onu kullandım. Kasemize 2,5 çorba kaşığı nişastamızı alıyoruz. Daha sonra bir su bardağının 3'te 1'i kadar süt ilave ediyoruz. Nişastanın erimesi için iyice karıştırıyoruz. Kaynayan sütümüze bir su bardağı toz şeker ilave edip karıştırıyoruz. Nişastamızı da yavaş yavaş ekleyip karıştırıyoruz. Kaynayana kadar, kıvam alana kadar başından ayrılmayın ki topaklanmasın. 6-7 dakika kadar kaynatıp altını kapatıyorum. Sütlaç sıcakken kaselere boşaltıyorum. Benim bu ölçümle 6 adet kase çıktı. Sütlaç sıcakken üzerine tarçın serpiyorum. Tarçını sıcakken serptiğiniz zaman kaymağı tarçını tutacaktır. Soğukken tarçın serperseniz boğazınıza takılabilir. Sütlaçları soğuması için 1-2 saat dışarıda bırakıyorum. Daha sonra tamamen soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.